Merhaba arkadaşlar. Bugün Aysima kaybolmuş. Onun yerine sihirli düğmelerini çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sihirli düğmelerini video çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Açalım. Nereden açılıyor anne bu?
Ver bakalım bana. Bakalım eğlenceli bir oyun muymuş Aysima?
Bakayım bakayım. Ay.
Dök bakalım şöyle.
Arkadaşlar benim. Arkadaşlar benim dişim ağrıdı. Dünden beri dişim ağrıyordu. Şimdi bir daha ağrıdı.
Çok mu şeker yedin Aysima?
Evet. Çok tatlıydı hepsi. Limon arkadaşlar. Ben neyli şekerleri sevdiklerimi söyleyeyim. Limonlu, bir de çilekli. Ondan sonra bir de elmalı. Yeşil elmalı.
Evet.
Öyle şeyler seviyorum. Resimler varmış burada, bakalım bir. Arkadaşlar.
Aysima, tokanın ışığını açsana.
Tamam.
Bakayım.
Açılmıyor.
Açtın açtın, çok güzel yanıyor.
Anne ama çok yanıyordu bu. Neden böyle yanıyor?
Evet, ışığı azalmış onun.
Açmayayım, kapatayım. Şarjı bitmiş.
Hadi geçelim mi sihirli düğmelere?
Tamam. Bakalım bakalım ne varmış resimlerde. Şunları şöyle toplayayım.
Çok güzelmiş rengarenk düğmeler.
Evet. Renklerini sayayım. Mavi.
Şekilli de Aysima o.
Ha?
Şeklini de söyle bize.
Anne öncelikle e, renklerini söyleyeyim de sarı. Arkadaşlar baştan başlayayım um, saymaya. Mavi, kare,
Hayır. Üçgen.
üçgen, mavi, üçgen, kırmızı, yuvarlak,
Evet.
mavi, mavi demiştim ya.
Ama şeklini söyle bak.
Ve yeşil, sarı. Anne şekillerini bilmiyorum ben.
Evet.
Şunu şöyle şuraya çizelim. Şimdi bakalım resimlerine bakalım. Aa bu neymiş arkadaşlar?
O arkasına koymak için destek kartonuymuş.
Hmm. Şunu koyalım. Şuraya.
Tamam, onu kullanacağız şimdi biz ama.
<clears throat> Kullanırız işte.
Tamam, o kartonlarda ne varmış bize onları göster.
Ay, yıldızmış. Aa, yıldız batın arkadaşlar.
Yıldız mı?
Hı.
Bakalım bir. Yıldız değil ki o.
Ha, unutmuşum. Kelebek.
Evet.
Ay, bunu şu teneye koyuyorum.
Ver bakalım onu.
Sevmedim bunu. Şimdi bakalım bir daha. Uçak.
Hmm, çok güzelmiş.
Helikopter mi de bu anne? Şunu da şuraya koyalım.
Uçaktı.
Anne, hala dişim ağrıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi seçiyoruz. Bir tane daha. Ay. Aa, burada canavar varmış. Bakın.
Canavar mı?
Evet.
Dinozor o.
Ha, dinozor.
Dinozor. Tamam, ver bakalım onu da.
Şunu da şuraya.
Diğerine bakalım. Düğmelerini böyle koy.
Ha, Nasrettin Hoca'nın evi. O hikaye oturuyor herkese.
Nasrettin Hoca mı?
Evet, Nasrettin Hoca. Bunu da sevmedim. Bakalım bu bakalım. Tren.
Bize de göster. Bakalım nasıl trenmiş. Çok güzelmiş.
Şunu da şuraya koyalım. Ay benim. Benim tütledi ya. Bakayım bir bu neymiş?
Bize de göster ama.
Araba.
Ama araba, kenarda ışıklar da var değil mi?
Evet. Arkadaşlar söyleyeyim hangi ışıkta duracağınızı, hangi ışıkta hazırlanacağınızı ve geçeceğinizi.
Evet.
Bunda duruluyor. Kırmızı ışıkta duruluyor. Yeşil ışıkta hazırlanıyor.
Hayır, sarı. Sarı ışık o.
Ha, sarı ışıkta hazırlanıyor. Yeşil ışıkta geçiliyor. Bunu da sevmedim ben.
Aferin sana.
Bu kolay değil. Bu neymiş bakın. Aa, saat. Arkadaşlar.
Aa, o çok güzelmiş Aysima.
Bunu da istemiyorum ben ya. Kolay bir şey bu.
Kolay bir şey mi?
Aa, kolay bir şeymiş bu. Oo, araba.
Araba.
Arabalar.
Bakalım.
Çevir bakalım. Biri ne arabası? Bir tanesi polis arabası, diğeri itfaiye benziyor, değil mi?
Bu mu?
Evet. Yukarıdaki polis arabasını.
Evet, polis arabası.
Onu yapalım mı?
Ha? Tamam anne, sen hazırla.
Karar verdin mi?
Karar verdim.
Tamam. Şimdi biz onu hazırlayalım. Sonra başlayalım.
Evet arkadaşlar, bunu taktık. Ben kararımı verdim. Taktık bunu. Tunç'un tonuyla buydu.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi de sihirli düğmeleri koyacağız. Öncelikle ben polis arabasından başlayacağım. Yıldız neredeymiş? Buradaymış yıldız. Yıldız şekili bu arkadaşlar. Yıldız şekili bu. Bakın.
Sen bitir, bize öyle göster, tamam mı?
Tamam.
Hayır bak, yıldızı yıldızın üzerine takacaksın buraya.
Hı.
Hı?
Hı.
Tamam. Şimdi tekerlerini yapalım. Tekerleri hangi renk?
Tekerleri mi? Sarı ortası.
Evet.
Bir tane daha sarı ortası. Aa. Evet. Buraları da sarı. Buraları da sarı. <clears throat> Arkadaşlar boyum yetişmedi ya.
Tamam, ben sana yardımcı olayım. Bunu da takalım sarıya. Şimdi geri kalan yerleri mavi düğmeler.
Evet.
Al bakalım.
Ha, takıyoruz arkadaşlar bunları. Bunu da.
Aysima bak, bu sarı olan yere köşeli takmamız lazım. Böyle düğme. Gördün mü?
Ha.
Şimdi diğer arabamıza geçelim.
Evet arkadaşlar.
Onun tekerleri
Hani bunu ne koydu? Sarılmaz bu bulutlara yapmayalım buralara. Tamam mı?
tamam. Tamam. Şimdi alttaki arabaya başlayalım. Aysima tekerlerini yap hadi kızım.
Tamam. Anne elimi ver sen de bana. Hı.
Tekerleri yeşil.
Evet.
Yine bak köşeli yapmamız lazım.
Yeşil.
Var mı köşeli sarı? Yok, bir tane varmış. Tamam, kırmızı düğmelerini takalım hadi.
Kırmızı. Anne bulutlar hiç olmasın. Sade sade dursun. Sadece arabalar yapalım. Anne öncelikle sarılardan başlayalım yine.
Al bakalım, ben sana vereyim.
Sarı. Anne bir tane ver.
Sarı. Al bakalım.
Sarı. Anne bir tane. Anne şunu.
Sarılar bitmedi mi? Bitmedi. Al bakalım.
Anne.
Evet, oraya köşeli yapmamız lazım ama köşeli bir tane.
Evet anne işte.
Tamam, normal yuvarlak takalım o zaman oraya. Al bakalım anneciğim.
Anne yok. Şöyle
Ama yok, ne yapabilirim? Üçgen takalım o zaman.
tamam, şöyle yapalım üstüne.
Evet. Tamam. Kırmızı yerlerini de takalım.
Tamam. Şimdi biraz daha.
Kırmızı. Al bakalım.
Evet. Bunu da ben. Kırmızı.
Al bakalım.
Arkadaşlar dişimi ve buz koymak üzereyim ya. Sarsın bir daha ağrıyınca.
Evet, bence çok şeker yiyorsun, ondan çok dişin ağrıyor Aysima senin.
Evet. Anne çok seviyorum. Ama.
Bak, dişlerin ağrıyınca
Anne. Dişlerimi hırçılıyorum. Fıs fıs satıyorum. Dövmen içiyorum. Olmuyor ya. Babam da bana babam da bana şey almış. Aa, bebek ile.
ağrı kesici almış değil mi bebekler için?
Evet.
Tamam.
Evet bebeklerim.
Çocuklar için ağrı kesici şurup almış. Hadi kırmızıları da takalım, bitirelim.
Anne bütün
Bitmedi ama bak birkaç tane gördün mü? Bak burada var, üç tanesi boş kalmış. Onları da tak.
bir, iki,
Hayır, hayır. Oraya değil. Bak, oraya değil. Bunu çıkaracaksın, bu iki yere takacaksın. Oraya tak. Hayır. Anneciğim, kırmızı olan yerlere. Evet. Tamam. Bitti.
evet.
Bakalım. Göster bakalım bize.
Çıtarsa anne ya.
Ha, çok güzel olmuş.
Hı hı.
Bu oyun bize ne öğretti Aysima?
Renklere.
Başka?
Ondan sonra şekillere.
Evet. Güzel miymiş?
Hı hı. Hadi başta şeyi.
Bence bugünlük yeter.
Bay bay arkadaşlar. Like atmayı ve bu, bu videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.